Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba çok kıymetli takipçilerim. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli aziz kardeşlerim, bugünkü videomuzda sizlere daha önce peygamberlerin yaşadığı zorluklar ve sıkıntılarla Hazreti Mehdi'nin ahir zamanda yaşadığı sıkıntıların ortak noktasını anlatmaya çalışacağız inşallah. Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Ve bu destek sayesinde de sizlerle birlikte başka kardeşlerimizin de bu bilgilerden istifade etmesine vesile olacağız, olacaksınız inşallah. Videolarımızı ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ayrıca seviniriz deyip videomuza başlayalım inşallah. Şimdiden hepinizden Allah razı ve hoşnut olsun. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, malum odur ki Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemine kadar dünyaya peygamberler yollamış ve bu peygamberler vasıtasıyla insanların doğru yola ulaşmasını emretmiştir. Tabii ki bu peygamberler görev sırasında imtihan olunmuş, bazı zorluklarla karşılaşmıştır. Ve bu zorluklar sırasında Allah'tan hiçbir zaman ümidini kesmemişler ve Rabbimizden yardım dilemişlerdir. Gerek sağlık sıkıntılarıyla imtihan olunmuş, gerekse de insanların kendilerine inanmamalarıyla imtihan olunmuşlardır. Örnek verecek olursak Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı Allah önce malını alarak imtihan etmiştir. Kendisini saran şiddetli hastalık ve fiziksel zorluklara sabrederken on üç veya on sekiz yıl bu hastalığı sürmüştür bir rivayete göre. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında da çok büyük imtihanlar ve zorluklar vardır kıymetli kardeşlerim. İftiraya uğraması, yıllar boyu zindanda unutulması elbette ki zorlu imtihanlardır. Fakat onun Allah rızası için şevkle ve zevkle göğüs gerdiği en büyük imtihanlardan birisi de kuşkusuz ki küçük yaşta kardeşleri tarafından kuyuya atılması ve bu karanlık yerde kurtuluşu beklemesidir. Hazreti Lut aleyhisselam sapkın bir topluluğun zorluklarına karşı mücadele verirken, Hazreti Harun aleyhisselam kendisini yalanlayan ve putperest olan kavmini ikna etmeye çalışırken, Hazreti Yahya aleyhisselam dönemin zorlu inkarcıları tarafından şehit edilirken ve Hazreti İsa aleyhisselam münafıkların tuzaklarına karşı mücadele ederken bu mübarek peygamberler büyük bir imtihan ile karşı karşıya gelmişlerdir.
Peygamberleri izleyen Müslümanlar da aynı zorluklarla karşılaşmıştır kıymetli kardeşlerim. Allah'ın Hazreti Musa Aleyhisselam'a verdiği delilleri gördükten sonra iman eden kimseler, Firavun'un ellerini ve ayaklarını çaprazlama keseceği ve ardından kendilerini öldüreceği gerçeğini bile bile iman etmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri onları yurtlarından süren, akıl almaz işkencelere maruz bırakan ve hatta onları şehit etmeye yeltenen inkarcılarla birlikte birebir mücadele etmişlerdir. Yüce Allah onların üstünlüğüne, kendisine olan bağlılık ve sevgilerine bizleri ve hatta kendilerini şahit kılmak için onlara bu zorlu imtihan ortamlarını hazırlamıştır. Kuşkusuz ki Yüce Allah her zaman iman edenlerin destekçisidir. Onları koruyandır, onların daima yanındadır. Müminlerin zorluk ortamlarında bunu bilerek tevekkül etmeleri işte bu sebeple çok değerlidir. Peygamberler de onları izleyen müminler de mutlaka sonsuz hayatta buluşacakları ahirette bu güzel sabrın karşılığını en güzelleriyle alacaklardır. Yüce Allah ayetlerinde şöyle bildirmektedir. İşte onlar sabretmelerine karşılık cennetin en gözde yerinde odalarla ödüllendirilirler ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanırlar. Orada ebedi olarak kalıcı olacaklardır. O ne güzel bir karargah ve ne güzel bir konaklama yeridir. Furkan Suresi yetmiş beşinci ve yetmiş altıncı ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman Mehdi'sinin de çok büyük zorluklarla karşılaşacağını rivayet etmiştir. Nitekim Hazreti Mehdi'nin mücadele edeceği Deccal gelmiş geçmiş en azgın Deccal'dir. Mehdi aleyhisselam bizden, Ehli Beyt'tendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytim muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle karşılaşacaklar ve taarruzda maruz kalacaklardır buyurulmaktadır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Ayrıca onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı zindanlarına atmakla bir ateş içine attığını zannederler. Halbuki onu cennete atmışlardır. Zira mümin Deccal'in cehenneminde olsa bile gönlü adeta cennettedir. Müslim-i Şerif'in mütercimi Mehmet Sofuoğlu buradaki cennetin dünya bahçelerinden bir bahçe olduğunu söylemektedir.
Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselamın fiziki gücünü, Hazreti İsa aleyhisselamın ihtişamını, Hazreti Eyüp aleyhisselamın sabrını gösterecektir. Geleceği zaman da onun seçilenleri yani askerleri ve talebeleri aşağılanacak, küçük düşürülecekler, korku onları kuşatacak, işte bunlar benim dostlarımdır buyuracak Mehdi aleyhisselam. Amr bin Sa'd'dan şöyle rivayet olunmaktadır. Halkı zahirde benim evladıma davet etseler de benim evladımdan uzak olacaklardır. Bu öyle kötü bir topluluktur ki ahlakları yoktur. Zorbalara musallattırlar, cabbarlara fitneyi öğretirler. Hazreti Mehdi aleyhisselam Resulullah'ın bayrağı ile insanların başlarına bela üzerine bela ve çıkışından ümit kesildiği bir sırada çıkacaktır. İki rekat namaz kılar, namazdan dönünce şöyle diyecektir. Ey insanlar! Ümmeti Muhammed ve bilhassa onun ehli beyti çok belalar gördü ve bizler kahır ve haksızlığa maruz kaldık diye buyuracaktır Mehdi aleyhisselam. Tabii ki bir noktada Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de benzerlikleri vardır. Nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları ilk İslam'a davet ettiğinde sen yalancısın, böyle bir din yok, böyle bir Rab yok diye Peygamber Efendimiz'e ithamda bulunmuşlardı. Mehdi Aleyhisselam da ilk başta çıktığı zaman böyle bir şeyi biz bilmiyoruz diye, bizim inancımızda ve itikadımızda böyle bir olay, böyle bir hadise yok diye, daha önce biz senin hakkında hadis veya ayet duymadık diye inkar edecekler Mehdi Aleyhisselam'ı. Adetullah'ın bir gereği olsa gerektir ki kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bugüne kadar insanların üzerine belli belalar yağdırmış ve ancak kurtuluşun doğru yolun kendisine yönelmelerini insanlara öğretmeye çalışmıştır. Bu öğrenmelerini sağlamak için bazen peygamberler, bazen de insanların yanına Allah dostlarını yollamıştır. Tabii ki bu gönderdiği peygamberlere ve Allah dostlarına inanmasını istedikleri kişilere hidayet etmiş ve doğru yolu bulmalarını sağlamıştır. İnanmayan zaten inanmayacaktır. İnkar etmek için bir sürü sebep bulacaktır. İnanmak istese de kalbi ona müsaade etmeyecektir. Bu iş sadece Cenab-ı Hakk'ın izniyle olur. Kişi kendisinden bu durumu çıkaramaz. Evet, Mehdi Aleyhisselam'la geldiği zaman insanların kalbine hidayet verip onları doğru yolu iletmelerine, onları doğru yola göndermelerine vesile olacak inşallah. Ve böylelikle zulümle dolu olan dünya adaletle, barışla ve huzurla dolacak Allah'ın izniyle.
Rabbim sizlere ve bizlere hakiki manada Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyıp ona asker olanlardan, o günü görüp doğru yolda, doğru insanların yanında saf alabilmeyi hepinize, hepimize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.